Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te sizin istediğiniz bir oyun. Tom, konuşan Tom Jetski. Evet, bu oyunun ne olduğunu biliyorsunuz. Ben şu an adını tam bilmiyorum ama baktım ki yorumlarda bu oyunu çok istiyorsunuz. Ben dedim bir videosunu çekelim bakalım. Böyle gece 3'te laneti olduğunu söylemişsiniz. Önce biraz araştırma yaptım. Ve cidden bu oyunun da böyle gece 3'te oynadığımızda ekranın bozulduğunu, çığlık seslerinin geldiğini, hatta oyunun falan kapandığını, hatta oyunun kapandığı falan yazıyor. Ben de dedim ki madem böyle bir şey var, bir videosunu çekelim bakalım, deneyelim. Gerçekten böyle şeyler oluyor. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Benim mutlaka kulaklığım düşüyordu. Mutlaka videoyu arkadaşlarınızla veya sosyal medya hesaplarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu cidden çok iyi bir şey olur benim için. O yüzden videoyu dediğim gibi arkadaşlarınızla veya sosyal medya hesaplarınızla paylaşmayı unutmayın. Ve bir önceki videoma gelen en iyi 5 yorumu şu anda ekrana veriyorum. Dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız mutlaka bu videonun altına yorum atmayı unutmayın. Bu videoda da beğendiğim 5 kişinin yorumunu yine bir sonraki videomda kullanacağım. O yüzden yorum atmayı unutmayın. Eğer beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz, benimle sohbet etmek, benimle konuşmak isterseniz burada Instagram hesabı. Instagram'a gelip bu kullanıcı adıyla beni arattıktan sonra takip ederseniz, hatta sonra DM atarsanız mutlaka DM'inize cevap veririm. Takip ettikten sonra DM atmayı unutmayın, adamsınız. Evet arkadaşlar, saat şu anda 02:53. Ve bu saatlerde oyuna girdiğimizde oyunun delirdiği söyleniyor. Bakalım ne kadar doğru, ne kadar yazılanlar doğru, onu göreceğiz. Hadi oyunumuza geçelim. Evet, Tom Jetski oyununa girdim şu anda. Talking Tom Jetski. Sevgili oyuncu, hangi yılda doğdun? 2019. Lan! Heh. 2019. Jet ski'mi sürmeye hazır olduğuna göre sana bildirim göndereceğim. Hayır. <laughs> Bildirim göndermesi istemiyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ya Talking Tom'la oynayacağız ya da Talking Angela ile oynayacağız. Şimdi ben ilk bölüm olduğu için Talking Tom'la oynayacağım. Ve eğer videosunu isterseniz bir sonraki videoda da bir sonraki videomda da konuşan Angela ile oynamak istiyorum. Tabi istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına isteyip istemediğinizi yazın. Ona göre Angela videosunu da çekeceğim. Şimdilik dediğim gibi Tom'la oynayacağız. Tom yanla bakalım Tom. Evet, şu şekilde bize kontrol edeceğimizi söylüyor. Bakalım kontrol edelim. Şu şekilde edemiyor muyuz? Bir dakika. O şekilde güzel olurdu. Neyse, şu şekilde kontrol edelim bakalım. Böyle güzel bir oyuna benziyor. Gene böyle şeylerden falan kaçmaya çalışıyoruz. Böyle engellerden, engellere çarpmamaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Buradaki bir şey yavaşlatıyor bizi. Aa, şurada bir şey var. Bu da hızlandıracak o zaman. Bir saniye. Evet, hızlandırdı. Hızlı gitmemiz iyi bir şey, kötü bir şey mi? O zaman hıza göre puan almıyoruz. Ne kadar yavaş gidersek o kadar avantajlı. Ama ben yavaş gitmek ister miyim? İstemem. Hızlı. Al bakayım şunu, bir yanlayalım biz. Ama gitmedi. Daha starta gelemedim ya. Bir dakika. Bir dakika, bu oyun beni sinirlendirecek gibi duruyor. Bir saniye. Şu oyunda da sinirlenirsem artık ne yapayım yani. Bir şey yapacak bir şey yok. Şurada bak, hızlanma şeyini alacağım. Hızlı gideceğiz. Yavaş gitmek yok. Bas koçum. Daha hızlı gitmiyor mu? Hı. Bu kadar mı? Neyse, buna da şükür. Yavaşladı ama. Aha, hızlandırma.
High score. Bada. Oo, high score kırdık lan. O daha hızlı, daha hızlı. Aa, bu şey patlıyormuş. Bu da patlıyordur. Bu ne lan? Oo, önümüze geleni kırıyoruz şu an. O yumruk şey buymuş. Önümüze geleni kırabiliyormuşuz. Ama bitecek şimdi. Tamam. Son şeyi kırdım ve bitti. Karpuzlar var lan havuzda. Bunlar niye ki? Havuzda dediğim denizde yani. Soğuması için koydular herhalde. <laughs> Hızlan. Aa, muz. Hadi karpuz koyarsınız anlarım da muzu niye koyuyorsunuz arkadaş? Start'a geldik. Bunlar çarp. Ha, tamam. Bunlar çarpsam patlıyor mu diyecektim de patlıyormuş. <gasps> Yalnız deli yıldız kastık ha. Manyak yıldız kastık ha. Şu patlıyor mu? Bu da patlıyormuş. Şişme şeyler patlıyor arkadaşlar ama bir de karpuz, muz, meyveler de patlıyor. Meyvelerin denizde ne işi var bilmiyorum ama patlıyorlar sonuçta yani. <laughs> 2051 yıldız yapmışız. Maşallah. Ne ara o kadar yıldız yaptık ya. Hop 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 hop. Hop patla patla. Şuradan devam edelim. Abi oyun güzelmiş lan. Benim hoşuma gitti. Gerçi çoğu Talking oyununu seviyorum ben aslında ya. Güzel ve rakibi olmayan oyunlar. Hani firma yapıyor bu oyunları. Benim ha ördek. Oyunlar güzel yani, ben seviyorum. Uğraşılı oyun. Ama bir dakika bak, tam seni övüyorum burada. Güzel güzel diyorum ki Talking oyunları güzel diyorum. Ekran titriyor. Güzel mi şimdi? Güzel kardeş. Tam oyun güzel. Allah, bunlar kırılmaz. Aha, kenardan geçtik vallahi. Allah, çarptık ya. Tam oyunu överken ekran parçalandı. Ay, ekran parçalandı mı? Ekran şey titredi. Küçük turuncu dubaya yandan vur. Küçük turuncu duba. Şu mu? Vurdum. Yes! Görevimizi tamamladık. Hey! <laughs> Evet, biraz hızlanmak istiyorum. Abi en hızlı şekilde gitmek istiyorum ya. Ne kadar hızlı gidebiliriz ki? Çok hızlı gitmek istiyorum. Hız tutkum var bende. Hızlı gitmeden olmaz. Allah, çarpıyorduk. Hızlı gitmemiz lazım. Ben şuradaki hızı alayım kardeşim. Eyvallah. Bak daha hızlı. Evet evet. Bir sürü boost ver bana. Bir sürü boost ver. Çok hızlı gitmek istiyorum. Uçmak istiyorum. Aferin oyun. Ver oğlum. Bir daha ver. Hadi oğlum. Çok hızlı gitmek istiyorum ben ya. Uçamıyor mu? Bayağı hızlı gidiyor. Bunlar ne lan? Bu ne oğlum? Dinamit var üstünde. Ama çok yavaşız ya. Aha. Aha yumruk. Allahu Ekber. Bak gemiyi kıracağım. Gemiyi yıktım ha. High score mu? Lan ne ara bu o kadar hızlı geldi high score'u? Allah Allah. Her neyse. Allah. Ulan yumruğumuz son saniyede bitti. Ben de son saniyede yön değiştirdim. Az kalsın çarpıyordum. Az kalsın çarpıyordum. Ördek var burada. Hızlan bakalım. Uuu, start. Ha gene şeye geldik. Yarış pistine geldik. Hop. Hop.
Çığlık sesi geldi lan. Niye ki? Durduk yere niye geldi? Ben ölünce falan gelir diye tahmin ediyordum. Durduk yere çığlık sesi geldi abi. Her neyse geleceğini tahmin edebiliyordum zaten de. Ben dediğim gibi öldüğüm zaman gelir falan diyordum. Şu yıldızların hepsini topladım mı? Topladım vallahi. Öldüğüm zaman falan gelir diye düşünüyordum. Direkt geldi ya. Her neyse devam. Wii, wii, wii. Oğlum çok güzel lan. Karpuzlar. Ulan canım karpuz çekti ha. Çok da yemem ama karpuz çekti nedense. Ha şimdi önüme biri karpuz getirse yemem ama canım çekti. Bu arada şu an hızlı gidiyoruz. Çok iyi lan. Ama yavaşladık ya. Bunların hepsini toplayacağım. Toplayamıyormuşum. <laughs> O kadar hızlı manevra yapamıyormuş jet ski'miz. Devam. Şu dinamitlere çarpmamız lazım. Tahminimce dinamite çarpınca patlıyor. Çok dahi olduğum hakkında <laughs> çok dahi olduğumu düşünüyorum. Dinamitlere dokunursam patlar. Ne güzel geçtik lan aralarından. Hızlan hızlan. Hızlı gitmek istiyorum. Aha bir tane daha. Niye daha çok hızlanmıyor? Hızlandı mı yoksa bana mı öyle geldi? Çok hızlansın oğlum. Çok hızlı gitmek istiyorum böyle. O kadar hızlı gideyim ki Tom çarpınca böyle uçsun, böyle bölge değiştirsin. <laughs> Çok o kadar da hızlı gidemeyiz belki jet ski ile ama olsun, ben çok hızlı gitmek istiyorum. Bu jet ski'ye Doğan motoru taksak nasıl? Lan! Dur! Bir anda hızlı gittik. Bir anda boostladık, dur. Oha! 21.000 elmas mı? 21.000 yıldız olmuş birader. Ne ara bu kadar oldu? Ha hızlı. Bas oğlum. Oğlum hızlı gitmek çok eğlenceli ya. Hop hepsini toplayacağım bak. Hop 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 hop. Vallahi topladım ha. Bir an toplayamayacağım sandım. Aha hızlı. Aha bir tane daha hızlı. Bas oğlum. Buradan da kamu spotunu veriyoruz. Hızlı giderseniz çarparsınız. Yavaş gidiyoruz. Hızlı giderseniz çarparsınız. Şaka yaptım. Hızı alamadım arkadaşlar. Çok yavaş gidiyoruz böyle ya. Abi ben koşarak geçerim bu jet ski'yi. Çok yavaş gidiyoruz. Aşırı yavaş. Aha. <laughs> Dur çarpma. Ay çarpacağım sandım ya. Gene ekran titredi ya. Oğlum niye bu kadar fazla oldu bu oyunda? Normalde bu kadar olmuyordu ya. Çok fazla ekran titredi bu oyunda. Gereğinden fazla titredi yani, öyle söyleyeyim. Neyse şeyden bahsedeyim ben size. Ekran titremesini bir kenara bırakalım. Bu oyunun Angela versiyonunu da istiyorsanız ben bilmiyorum Angela versiyonunda neler değişiyor, neler oluyor. Belki Angela bizimle konuşur, bilmiyorum.
İstiyorsanız mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım Angela bizimle konuşacak mı? Tom konuşmuyor genelde ama Angela konuşuyor oyunlarda genelde. Bilmiyorum. İstiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına yazın. Çünkü ben sizin isteğinize göre çekeceğim. İstemezseniz çekerim. İstemezseniz çekerim. İstemezseniz çekmem. İsterseniz çekerim. O yüzden yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şuradan aha hız. Bas oğlum. Şunları çarparsak ölüyoruz sanırım. O yüzden onları çarpmayacağım. Bir an hiçbirini alamayacağım sandım. Niye öyle oldu bilmiyorum. Devam. Büyük yıldızlar bu arada daha fazla bize yıldız puanı veriyor. Çok mantıklı değil. <laughs> Çok <laughs> aşırı mantıklı değil mi? Büyük yıldızlar çok daha şey fazla veriyor. Neydi? Puan veriyor. Muz. Muzlar puan veriyor mu? Aa, muzlar da puan veriyor lan. Böyle patlattığımız şeyler de puan veriyor bize. Aa, iyiymiş. 1715. Lan rekora da yaklaşmışız ha. Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve oyunun Angela versiyonunda çekmemi istiyorsanız mutlaka mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çünkü sizin isteğinize göre çekeceğim dediğim gibi. Buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet kaliteli ve güzel videolardı. Ve burada da kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Ve hala videoyu arkadaşlarınızla paylaşmadıysanız arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.